Şimdi size doğadan bir bölümü tanıtmak istiyorum. Zenginlikleri göresiniz diye. Evet, bugün Kasım'ın son günleri olmasına rağmen şu gördüğünüz bir adaçayı kökü, bir çam, burada yine bir iğnegillerden tesbih, eskiden bunun giliğinden sabun yapıyorlardı. Görüyorsunuz. Tohumla uzaklardan gelmiş bir ayva. Ayva. Yerde oldukça fazla mevsime göre ot çeşidi. Bu bir kesme cinsi. Evet arkadaşlar, bu görüldüğü gibi hayvanlar tarafından çok sevilen dikensiz kesme. Bakınız hemen yedi. Biz her gün bu doğanın içinde yürüyoruz. Temiz hava oldukça iyi. Hayvanlar bize doğru geliyor. Görüldüğü gibi. Çeka uzaktan bunları takip ediyor. Ee, arkadaşlar burada her an domuz da çıkabilir. Onun için Çeka çevreyi kontrol ediyor. Bizi domuzdan koruyup domuzları uzaklaştırmak istiyor. Ha, belki de elli yıl önce bunlar bahçeymiş. Sahipleri ölünce görüyorsunuz elli yılda çam ağaçları inanılmaz büyümüş. Doğa müdahale etmediği müddetçe en iyisini anında yapıyor. Yani insan el